Merhaba arkadaşlar.
Hadi artık oyunculara verelim. Ben de bebek robot emzireyim.
Tamam. Benzin. Benzin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun zamandır birinci sezon birden, evet, oyun uzun zamandır gelmiyor, hatırladınız değil mi?
Ben ben. Baba.
İşte oyunun videosu bugün geldi.
Baba. Diyorum.
O gün bugün müydü diye sorarsanız,
Anne süt istiyorum.
Tamam bebeğim. Bu, bu elbiseni emzireyim.
evet.
Ben.
Ben anne sütü istemiyorum.
Niye?
Çünkü ablalar abiler bebek sütü içmez. İnek sütü içer.
Bin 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 bin.
Sütün tadını.
Arkadaşlar çılgınlık
İster misin?
Hayır.
birinci sezon birinci bölüm ya.
Daha bilirim istersen. Neden?
Yani böyle düzgün durmamı bekliyorsunuz değil mi?
Ben rüzgarı hangi sütü istemem.
Hayır, düzgün duracağımı sanıyorsunuz değil mi?
Öyle mi?
Hayır.
<laughs> Bence sen Rüzgar'ın hakkı olmasa da içmek istemiyorsun değil mi?
Trenin önüne geçeceğim.
Niye anne?
Tren nerede geliyor?
İçmiyor musun?
Tren nereden geliyor abi?
<laughs> Utanıyor musun? Bardakta vereyim. Tamam.
En
Tren yolu nereden bitiyor
Çek ayağını.
anne rüzgarlı çeken onu yarın böyle küçülür.
yani? Bakacağım. Nereden başlıyor, nereden bitiyor?
Ben de onu küçülürdüm.
Gel buraya. Oy. Tren ne çarptı?
Ama bak benimki bu kadar benim bileğim. Bak benimki bu kadar. Bir rüzgarınki bak.
Abi motoru alıp gidiyor.
Benimki
Aldı gidiyor.
şu an.
Motoru direkt aldı gidiyor.
Dur bakayım gerçek mi? Gel bakayım. Yan yana koy. <laughs> Mehmet neredeyse Rüzgar'la aynı bileklere. <laughs> Mehmet.
Baba.
La.
Baba rüzgarla bileklerimiz aynı.
Hmm. <laughs> Azıcık yemek ye, yemek, yemek. Duydun mu beni? Evin en minna sen kalacaksın.
Hayır.
Hayır rüzgar kalacak.
O kalacak, senin on kere kalacak.
Ta buraya kadar bir daha bekleyeceğim.
Yok.
Bekleyelim arkadaşlar bizi, ne yapayım? Bekleyeceğiz. Arkadaşlar o gelsin, ben işte devam ettireyim.
Bot gelsin buraya.
Evet arkadaşlar geliyor.
Abla, robot nerede abla?
Tren inşallah.
Ah, ah, ah,
Anne.
Geliyor mu?
inanamıyorum.
Ayağım büyümüş.
Ne kadar adiymiş bu böyle ya, bozulmuş.
Baba. Ayağım büyümüş.
Bekliyorum.
Abla robot nerede?
Öbüründe öyle değil.
Geliyor musun?
Abla robot bozmuş terliğini, çorabını.
Ama şuradan bir yırtılıyor. Onun üstüne başlamış.
Tren nerede kaldı bu?
Bu niye yırtıldı ya?
Tık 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 tık.
Şöyle duruyorum.
Bakayım.
Murat geldi. Aa, baba bunlar artık bana küçük geliyor. Sen bunu karşıla.
Tık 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 tık.
Bugün de
Tık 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 tık. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Tık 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 tık.
Ama tövbe bismillah ya.
Anne robot buraya geldi. Rüzgar robot kucağımda.
Anne ben çok bilmiyorum.
Ne için istiyorsun?
Ben oyun oynayamadım.
Nerede bu tren?
Ne oyun oynamak istiyorsun?
Abim tablet oynuyor. Babam telefon bakıyor. Ben hiçbir şey yok.
Biz de beraber oynuyoruz ya. Toprak ne diyor geçen biliyor musun? Neden beni bebekten hesap yaptırmıyorsunuz diyor.
Eh, arkadaşlar ne yapalım? Biz de.
Şimdi hatırlıyor ya, bebekler anlamayacak ya. Hesap soruyor. Neden yaptırmadınız? Oh.
Gelmiyor tren zaten. Değil mi?
Tık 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 tık.
Gelmiyor.
Tık tık.
Çıkıt. Ana bu ne?
Dum dum tık tık dum.
Abi bu ne ya?
Dum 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 dum.
Aa, dondu polis. Dondurdum. Don. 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 Don don don. Don don. Sen ne don? Don don don.
Dum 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 dum.
Don. Don. Evet arkadaşlar donduruyoruz aş. Don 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 abi don. Dondu. Don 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 don. Her zamanki gibi. Arabanın kapısı dondu. Evet arkadaşlar.
Tophane de olabilir Mehmet. Tophane.
Ay ay ay.
Tophane, tophane, tophane.
E, araba dondu. Adam da dondu. Bus. Hadi git.
Tophane,
Gidin. Gidin buradan.
tophane, tophane.
Hadi git. Git. Git buradan. Gidin bu taraftan.
Ben bırak bu çocuğu yere koyayım.
Sen de git.
Sen bıraksana toprağı Irmak'cığım ya.
Herkes gitsin buradaki. Doktorlar bile. Taksi de. Git taksi.
Gazı var gazı.
Taksi git.
Zıplasın da çıkarsın.
Ha? Arkadaşlar bir dakika.
Gıdık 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 gıdık.
Hı. No.
Gidelim ablaya süt koyalım mı? Koyalım mı?
Ay.
Süt istiyor mu? Ama sen bugün süt içtin.
Sonra da
İçecek misin yine?
polis abi.
Abla, abla, abla geliyor.
Git. Eh.
Abla, abla, abla geliyor.
Arkadaşlar mük. Mük gidiyor.
Ne geliyor?
Ay ses çok.
Geldi. Geldi.
Stop.
Yok. Şükür. Hadi kalk. Kız. Git.
Geliyor. Anne. Anne. Anne geliyor. Anne. Anne.
Hala gelmedi. Hala gelmedi. Evet. Evet. Ben motorlu. Lütfen. Gitmiyor. Mutlu. Baba. Arkadaşlar. Aa, tren. Koş. Sonunda gelecek. Lütfen. Gitme. Gitme şimdi. Lütfen. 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 Hayır. Hayır. Hayır ya. Hayır. Beni al bari. Hı, durdu. Duruyorum. Başladı böyle. Hı. Sonunda durdu. Be. Sonunda arkadaşlar trene bindim. Bakın. Çıkarttım şimdi bunu. Çıkarttım. Camı kırabilir miyim? Aha kırdım. Camı kırarsam şimdi bu şey mi olacak değil mi? Of evet. Peki bunun camını kırarsam? Kır. Kırılıyormuş. Artık buradan gelemiyor arkadaşlar.
Biraz. Biraz biraz. Birinci arkadaşlar ya. Arkadaşlar abi. Ne kadar iyi değil mi uzun zamandan sonra. Arkadaşlar biraz videoyu kapattım. Dedim. Of. Çıktım. Neyse zaten. Bakın şuraya çıkıyorum. Ve çıktım. Çıkıyorum. Happily mountain. Happily mountain sky. Helicopter. Şu binanın üstünde eskiden arkadaşlar insan oluyordu. Şuralarda. Ama artık niye yok? Oyundan neden kaldırıldı? Değil mi? Şu an oradaymış. Hmm. Biz de şu anda buradayız. Buradan bayağı uzaktayız. Bir sonraki durak şu olacak galiba. Yani buradan sonra yol bitiyor ya. Sonra şuradan geri dönecek. Şöyle. Şu anki durak bu yani. Arkadaşlar şimdi atlayayım. En yüksek binanın yeri. Bakın en yüksek bina herhalde bu. Bakalım. Buymuş. En yüksek olan arkadaşlar. Tam ucundayız. Gitme bir yere. Gidersem ölürüm ben. Hı. Gitme bir yere. Gidersem ölürüm ben. Hı. Gitme bir yere. Gidersen ölürüm ben. Hı.
Gitme bir yere. Gidersen ölürüm ben. Hı. Gitme bir yere. Gidersen ölürüm ben. Hı. Gitme bir yere. Gidersen ölürüm. Hı. Gitme bir yere. Gidersen ölürüm ben. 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 Hı. Ama neyse. Nerede kalacak burada? E, o tank alacağım nereden? Canım istedi. Motor olsa daha hızlı hemen şimdi gitmiştik bile, varmıştık. Ah yaklaştık. Ah, hemen şu an. Vuy uçuyorum. Bayağı da zor gelmedi. Başa gelmedik ha. Ah, oradan geçin. Çünkü arkadaşlar neden olduğunu biliyorsunuz. Eski bölümlerde hani böyle evler yıkıyorduk ya. Böyle yıkıyorduk. Hemen hatırlamıyorum ama yani öyle böyle öyle böyle diyorum. Yani öyle böyle diyorum şuraya. Bakın hani gitme bir yere, gidersen ölürüm ben. Hmm. Hmm, hmm. Hemen gidelim arkadaşlar. Ölelim biçelim. Ev biçelim. Biç. Bakalım ağaç nereye düşecek. Aga. Arkadaşlar kaldı burada ya. Kaldı. Kaldı. Arkadaşlar.
Ya. Eskiden simülatör oynuyordum. Arkadaşlar isterseniz bir gün şey de oynayabiliriz. Yani isterseniz. Yani ben şey bile çekerim yani siz. İsteyin yeter ki ben sizin serinizi çekeyim. Ne isterseniz çekeyim. Mesela Brawl Stars, Clash of Clans, Seven Land, Evil Nun, Ice Cream altı falan filan. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz az önce reklama girmiş vermiş. Oyunun böyle kalmış. Takılmış. Hı. Kanka o bisikleti bana ver. Bisikleti bana ver dedim. Hemen. O bisikleti bana ver. Çünkü o benim bisikletim. Anladın mı? Bisiklet. Bisiklet benim. Gel. Gel buraya. Bak bak bak. Pih. Ve abi ben öldürmedim kendisi. Ha? Yok ha. Gel, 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 gel. Bende de var. Gel bende de var. Bak bende ne var? Şınavgan. Uyuyor. Ne sevmediğim şey diyor. Ama güzel de para kazanıyor. Şöyle çevireyim. Çünkü polis de para var. Polisler hep para oluyor ya. Beleş para yani. Bin T L'miz oldu arkadaşlar şu an. Görüyorsunuz. bin T L. Hmm. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sonra videoyu bitireceğim. Ha? Hem de değişik şeyler. Polis kaykay sürer mi hiç ya? Allah aşkına. Yarın isterseniz Worldwide otuz bir gelebilir. O sizin isteğinize göre. Gelsin. Bence. Gel bakalım. Gel. Peki arabaya binebilir miyim? Arabaya binip sürebilir miyim? Biniyor. Biniyor, sürüyor ya.
Polis arabasıyla oynayacağım. Aa, arkadaşlar araba. Ne olmuş? Polis arabası. Bugün polis. Hepsi dondu. Hmm. Havalar biriksin ya. Değil mi? Para birikecek. Para. Evet. Ağlama, ağlama. Ağlama sen, sen ağlama. Ağlama sen ağlama. Sizi ben ağlama. Gel. Sen Aa, ne oldu senin mi? Senin döndü senin. Ay yazık kıyamam. X P. X P, X P. Abi ya. Çekilin. Ha. Şey. Arabaya bakın. Oha. Ha. Level up. Kaç level oldum ben ya? Kaç oldum acaba? Level up dedi. Aa, tren buraya geldiğinde arkadaşlar. O geliyor. O an arkadaşlar işte. Evet, çılgın bir son. Sıkayım bakalım bir tane. Treni sıkayım yok. Oo, aa. Arkadaşlar.
Sakin
Aha.
Sıcak elliyor ama. Sakin, sakin.
Mükemmeldi. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar.
Sakin, sakin.
Bugünlük videomuz bu kadar. Level iki olmuşuz. Bugünlük videomuz bu kadarlık. Bir sonraki videoda bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve gel gel gel. Bu, bu adamı öldürünce video bitecek.
Gel. Gel. Oğlum ya senin yüzünden. Bak başka bir şey.
Evet, böyle mi yapıyorsun?
Ha. Seni ya. Gel gel. Gel sen kaşınıyorsun. Kaşınmıyorum ya. Kaşındım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar da görüşürüz ve bay bay.